Buhara'dan alacağın biri daha mı kaldı Seferiye Hatun?
Hüsrev Usta'nın nerede olduğunu bilirim. Buhara'da sana bir şey söylemezler. Seni düşman bilirler.
Ben onları konuştururum, sen kaygılanma.
Alparslan Bey, canına kastedilen sen değilsin. Benim.
Canına kastedilen nikahlı hatunumdur. Tam da bundan sebep oraya senin gitmeni istemem. Bu yapılanın hesabını sormak senden evvel bana düşer. Bundan gayrı benim canım nasıl sana emanetse seninki de bana emanet.
Bırak. Gerçeği bizzat kendim öğrenmek isterim.
Ben öğrenir, gelince sana derim. Seferiye Hatun, işitmez misin beni?
Daha düne kadar senin tutsağın sayılırdım. Sözünü dinlemeye mecburdum. Ama şimdi iş değişti. Az evvel dediğin gibi artık senin nikahlı hatunun. Aramızda söz hakkı eşittir. Nikah akittir. Öyle değil mi Alparslan Bey?
Düne kadarki halin söz dinler halinde, öyle mi? La ilahe illallah.